Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı Mayıs ayı 1000 soruluk sınav paketini yayınladı. Bugün sizlerle birlikte bu sınav paketinde yer alan Adana Milli Eğitim Müdürlüğü sorularını çözeceğiz. Önümüzdeki günlerde diğer soruların çözümlerini de yapacağız. O yüzden derslerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler için bu soruların PDF halini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan alıp sizler de çözebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla hemen soru çözümümüze başlayalım. Soru çözümlerimizi dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü öncüllü sorularda ya da diğer sorularda soru çözme taktiklerinden de bahsediyorum. O yüzden dikkatli bir şekilde takip etmenizi diliyorum. Birinci soru. Mustafa Kemal'in doğduğu yer olan Selanik'in özelliklerinden hangileri değişim ve etkileşime açık bir yer olduğunun göstergesidir? Şimdi bu tarz öncüllü sorularda ben her zaman şöyle giderim. Kesin olarak bulduklarımı ya da bulamadıklarımı ne yaparım? Eleyerek giderim. Şimdi öyle yapalım. Kesin diyor ki özelliklerden hangileri değişim ve etkileşime açık bir yer olduğunun göstergesidir? Farklı dillerde basılan gazete ve dergilerin yayımlanması değişim ve etkileşime açık bir yer olduğunu gösterir. Çünkü gazete ve dergiler kişilerin gelişimlerine etki ettikleri için buna ulaşabilirim. Yani birinci öncülümüz doğru. Şıkların arasında bir olmayan varsa siliyorum. Çünkü kesinlikle buna ulaşılabilir. C şıkkını sildim. Canlı bir ticari ve ekonomik ortama sahip olması. Şimdi burada yorum yapmamız gerekiyor. Değişim ve etkileşime ticaret ve ekonomi sebep olur mu? Olur. O yüzden 2'yi de alırım. 2 olmayanı da ne yapıyorum? Siliyorum. Bakın B şıkkını da sildim. Çeşitli fikir akımları kolayca yayılması. Fikir akımlarının kolayca yayılması yine değişim ve etkileşime açık bir yer olduğunun kanıtıdır. Eğer oraya fikir akımları gelebiliyorsa etkileşim sağlanabiliyordur demektir. O yüzden 3. öncülü de alıyorum. Doğru cevabımız D seçeneği. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. Bu bilgiye göre Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında hangi alanlar etkili olmuştur? Birinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlayan gelişmelerden biri sanayi inkılabıdır. Sanayi inkılabı ile bir yandan ham madde ve pazar ihtiyacı artarken diğer yandan sömürgecilik yarışı hız kazandı. Sömürgecilik yarışına katılan devletler birbirlerine üstünlük sağlamak için hem sanayilerini geliştirdiler hem de hızla silahlandılar. Savaşa zemin hazırlayan bir diğer önemli gelişme ise Fransız İhtilali idi. İhtilalle ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesi çok uluslu devletlerin içerisindeki azınlıkların isyan etmelerine neden olmuştur. Şimdi bu bilgiye göre Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında hangi alanlar etkili olmuştur diye sordu. Bakın iki gelişmeden bahsetti. Bir tanesi sanayi inkılabı, bir tanesi Fransız İhtilali. Sanayi inkılabı ne doğurmuştu? Ham madde ve pazar arayışı. Yani işin içinde ne var?
Para var. Ekonomi var değil mi arkadaşlar? O zaman sanayi inkılabı ekonomik olacak. Bakın bir tek burada var. Geri kalan da zaten yok. Ama yine de biz işimizi sağlam alalım. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımıyla çok uluslu devletlerin içerisindeki azınlıklar ne yapmışlar? İsyan etmişler. Yani topraklarını alıp gitmişler. Toprak kaybı olmuş büyük devletlerde. Bu ne demek? Toprak kaybetmek demek siyasi bir olaydır. O yüzden biz bu sorunun cevabı olarak B seçeneğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir de burada şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın soruyu çözerken her tarafın altını çizmedim. Sadece önemli gördüğüm yerlerin altını çizdim. Eğer her tarafın altını çizseydim önemli olan noktaları da kaçırabilirdim. Bu yüzden sizlere tavsiyem sınavda önemli yerlerin altını çizmeniz. Her tarafı karalamanıza gerek yok. Hemen 3. soruyla devam edelim. 1. İnönü Savaşı sonrasında gelişmelerinden hangileri TBMM'nin diplomatik başarısı olarak gösterilebilir? Bakın sorunun kökündeki önemli nokta işaretledim. Gösterilebilir olanı soruyor ama neymiş? Diplomatik başarı. Diplomasi ne demek? Diplomasi devletler arası ilişki demek. Bakın devletler arası ilişki. Ben demek ki 1. İnönü'den sonra başka devletlerle anlaşma yapmışım ki diplomatik başarı sayılacak bu. Bakalım hemen. Meclis Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'yla yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasını kabul etti. Bu başka bir devletle yapılan bir şey mi? Hayır. Bizim devletimizin içerisinde değil mi? O zaman birinci olanı silerim. Çünkü birinci öncül yanlış, buna ulaşamıyorum. Gösterilemez bu. A gitti. B gitti. C gitti. Bakın sadece bir öncül sildim ve bu tarz işte öncüllü sorularda ipucumuz bu şekildeydi. Yani soru çözme taktiğimiz bu şekildeydi. Tam olarak anlatmaya çalıştığım buydu. Bir tanesine emin oldum. Birincisi yanlış dedim. Geri kalanı sildim. Cevabım çıktı. Neymiş cevap? 2-3. Bakalım. Afganistan'la dostluk anlaşması başka bir ülkeyle yapılan anlaşma olduğu için diplomasidir. Sovyetler Birliği ile Moskova anlaşması, anlaşma diyorsa zaten diplomasidir. O yüzden 2 ve 3'ü doğru alabilirim. Cevabım D seçeneğidir. Dördüncü soruya geliyoruz. Uzun bir soruyla karşılaştık. Sakın uzun sorulardan korkmayın. En basit sorular uzun sorulardır. Sadece önemli noktaları yakaladığınız zaman soruları çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Bakalım hemen. Önce köke bakalım. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın ulaşılamazı bir daha vurguladım. Bakalım. Sivas Kongresi sırasında manda ve himaye konusu tekrar gündeme gelmiş ve kongrenin en çok tartışılan konusu olmuştur. Bu konuda Mustafa Kemal ile genç tıbbiyeli Hikmet Bey arasında şu konuşmalar yaşanmıştır. Paşam, temsilcisi bulunduğum tıbbiyeliler beni buraya istiklal davamızı başarmak yolundaki mesaiye katılmak üzere gönderdiler. İstiklal ne demek? Bağımsızlık mücadelesi.
Mandayı kabul edemem. Yani ne istiyor bu arkadaş? Tam bağımsızlığı istiyor. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunlar her kim olursa olsun şiddetle reddeder ve kınarız. Mesela manda fikrini siz kabul ederseniz sizi de reddederiz. Mustafa Kemal'i vatan kurtarıcısı değil vatan batırıcısı olarak adlandırırız diye bağırdı. Şart neymiş olay? Yani eğer siz de manda ve himayeyi savunuyorsanız sizi de reddederiz diyor. Bu gencin yürekten kopup gelen bu sözleri karşısında orada hazır bulunanların birçoğunun gözleri yaşarmıştı. Mustafa Kemal Paşa da heyecanlı bir sesle "Arkadaşlar gençliğe bakın, Türk milli bünyesindeki asil kanın ifadesine dikkat edin" dedi. Sonra Hikmet Bey'e dönerek "Evlat için rahat olsun. Gençlikle iftihar ediyorum, gurur duyuyorum ve gençliğe güveniyorum. Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz." Mandayı kabul etmeyeceğiz ne demek? Tam bağımsızlığı istiyoruz demek. Parolamız tektir ve değişmez diyerek Hikmet Bey'e cevap vermiştir. Şimdi metni dikkatlice okuduk. Yorumlarımızı da zaten soruyu okurken yaptık. Hangisine ne diyor? Ulaşılamaz diyor. Başka bir devletin egemenliğinin asla kabul edilmeyeceğini hem Mustafa Kemal hem de Hikmet Bey söylemiş. Buna ulaşırım. Tam bağımsızlık düşüncesinin değişmeyeceğini, manda ve himaye kesinlikle kabul edilmeyecek ve tam bağımsızlıktan ödün verilmeyeceğini ben buradan ulaşıyorum. Milli egemenliğin mutlaka gerçekleştirileceğini. Milli egemenlik ne demek arkadaşlar? Halkın oy vererek yönetime katılması. Önce bağımsızlığımızı sağlayacağız yoksa önce oy mu vereceğiz? Hangisi daha önemli? Önce yurttan düşmanı atmamız gerekiyor değil mi? O yüzden C şıkkına ulaşılamaz. Gençliğin milli dava için kararlı olduğuna Hikmet Bey'in davranışı bunu zaten gösteriyor. Cevabımız C seçeneğidir. Geliyoruz Adana Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı 5 sorunun sonuncusuna. Milli Eğitim Müdürlüğü 5 soru hazırlamış. Daha sonra daha fazla sorular olan soruları da çözeceğiz sizlerle beraber. Ama bugünkü son soru. Metne göre hangisine ulaşılabilir? Tayyar Rahmiye 1920'de Adana'da Fransızlara karşı müfrezesiyle birlikte savaşmıştır. Müfreze demek silahlı grup demek. İki arkadaşını korumak amacıyla tereddütsüz çatışma ortamına atıldığı için kendisine Tayyar Uçan lakabı verilmiştir. Ne anlıyorum ben buradan? Demek ki Tayyar Rahmiye kadın olmasına rağmen korkusuz. Osmaniye işgale uğrayınca Hüseyin Ağa'nın milli kuvvetlerine katılmak için müracaat eden Rahmiye Hanım'a Hüseyin Ağa'nın "Bacım bu er işidir, sen cephe gerisinde belki daha yararlı olursun" demesi üzerine Tayyar Rahmiye Hanım "Vatanın savunmasında hepimiz eriz. Düşman topraklarımıza ayak basmış, mukaddes vatan toprağımızı kirletmek istiyor. Elim silah tutarken ben nasıl savaşmam" cevabını vermiştir.
Şimdi soruda ne diyor? Metne göre hangisine ulaşılabilir? Dikkatlice okuyalım. Milli mücadelenin birlik ve beraberlik içinde yapıldığına. Buna ulaşabilirim. Nasıl ulaşırım? Kadın erkek, çoluk çocuk herkes savaşa katılmak için gönüllüyse birlik ve beraberlik var demektir. Ama diğerlerine de bakalım, bir kontrol edelim. Kuvayi Milliye'nin bölgede başarılı olduğu. Öyle bir şey söyledi mi üst tarafta? Hayır. İngilizlere karşı direniş başladı. Öyle bir şey söyledi mi yukarıda? Hayır. Fransızlara karşı dedi zaten. Türk ordusunun taarruza geçtiği, saldırıya geçtiği. Öyle bir şeyden yukarıda yine bahsetmedi. O zaman ulaşılabilir olan hangisidir? A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Adana Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı örnek soruları çözdük. İlerleyen günlerde diğer Milli Eğitim Müdürlüklerinin yayınladığı inkılap tarihi sorularını da çözeceğiz. O yüzden bize destek olmak için ve derslerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.